Ben Barış Büyüktaş, 25 yaşındayım. Bu alana 2017 yılında girdim. İlk başlarda işte hiçbir şey bilmeden girdim bu alana. İşte küçük bakiyelerle deniyordum. İşte ufak ufak kazanıyorduk, kaybediyorduk derken işte çok da kazanınca dedik işte bu alanı iyi bir öğreneyim dedim. Çünkü çok güzel kazandım, sonra da kaybedince bu alanda bir kariyer yapabileceğimi düşünmüştüm aslında. Ondan sonra çok da güzel kaybedince ve 2018'in başında Bitcoin'in 20 bin dolardan 6 bin dolarlara geldiğini görünce ondan sonra bu alanda eğitim almam gerektiğini düşündüm ve işte yakın arkadaşlarımdan bazılarından eğitimler aldım, bazı kurumlardan eğitim aldım derken sonra tam zamanlı bu işi yapmaya başladım. Uzun zamandır da bu sektördeyim aslında. Yani işte hem analiz tarafında bu sektördeyim hem Twitter'da paylaşımlarım oluyor falan derken bu sektörde bir kariyer planladım. Ondan sonra şöyle anlatabilirim aslında. Yani bu sektörde herkesinki gibi benim de hikayem aynı. İlk başlarda girdik, çok güzel kazandık. Sonra tekrar işte kaybettik, sonra tekrar kazandık, kaybettik derken ondan sonra bir aydınlanma süreci oldu sanıyorum. Yani bundan sonra kar ettiğim karları realize etmeyi düşündüm ve bu ettiğim tüm karları da realize ettim gerçekten. Sonra işte 2020'nin başında büyük bir düşüşte ben de çok büyük patlamıştım. Zaten çok büyük bir zarar etmiştim. Ondan sonra ufak bir bakiyeyle hedefimi gerçekleştirdim. Gerçek anlamda şu an işte hem trade yaptığım bir ofis kurdum. Hem kendi portföyümü çok büyüttüm. Eğitimler düzenliyorum. Yavaştan işte onları paylaşacağım. Hani bu şekilde bir hayat hikayem var. Böyle durumlar.